Bir şarkı söyle bana. İçinde İstanbul olsun. Bugünü değil de eski günlerden bir gün olsun. Zararı yok, filmleri siyah beyaz, sokakları Arnavut kaldırımı olsun. Türkan yine öptürmesin dudaklarından. Utanınca yüzleri kızarsın kızların. Bir şarkı söyle bana, içinde İstanbul olsun. Dolmabahçe'de maçları seyredelim beleş tepeden. Beyazıt eski Beyazıt, Taksim eski Taksim olsun. Cumbalarda beklesin kadınlar kocalarını. Beykoz çayırına mısır yemeye, Emirgan'da çay içmeye, Boğaz'da helva yemeye gidilsin. Bir şarkı söyle bana, içinde İstanbul olsun. Sabah ezanları duyulsun Haliç camilerinden, Çamlıca'dan aşk şarkıları. Zeki Müren, Behiye Aksoy, Muzaffer Akgün doyursunlar ruhumu. Çakıl'dan, Gar'dan, küçük çiftlik parkından. Gülhane'de Karagöz seyredelim. Köprüde balık ekmek, Kanlıca'da yoğurt, İnci'de Fatma Girik Edison'dan yaprak dökümünü, Beyoğlu Melek'te Kovboy filmi seyredelim. Bir şarkı söyle. Ne olur unutma, içinde İstanbul olsun. Galata Kulesi'nden Hezarfen Efendi'ye, Kız Kulesi'nden Topkapı Sarayı'na selamlar gönderelim. Haydarpaşa'dan ağıtlar söyleyelim Sirkeci Garı'ndaki gurbet yolcularına. Beyoğlu da olsun içinde, o zamanki tadında. Çiçek pasajında Rumca'da okunsun şarkılar, Türkçe'de.
Şık hanımlar da olsun tramvaylarda, centilmen beyler de. Şarkılarda, şiirlerde o İstanbul'u özlüyorum. Ve o İstanbul'u istiyorum. İmkansızı istiyorum, biliyorum. Ama çok istiyorum, çok istiyorum, çok istiyorum.